Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir tek, tek block survival bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine bu adadayız. Yine bu tavuklar var. Yine bu karpuzlar var ve bir, bir adet. Nerede lan bu? Nereye kaçtı bu? Gel buraya. Gördüğünüz üzere step şeye geçtik. Ee, şey oyundan gir çık yaptığım için gitti. Gördüğünüz üzere obsidian falan elde edebiliyoruz ama ben burada, aha, aa, tüccar da çıkıyor, çok güzel. Ama sanırım tü tüccar da işimize yarayacak bir şey yok. Dur, tüccar çıkabildiğine göre başka şeyler de çıkabilir. Bu ikisi keşke çiftleşse. Şimdi şundan bunu alırsam eğer, bunu alırsam enayilik etmiş olurum. Magma bloğunu alırsam magma bloğuyla lav yapabiliyorduk sanırım. Bir bakayım. Aynen öyle. Şimdi şurada biraz kömürüm olacaktı benim. Gideyim biraz lav alayım. Bakalım. Aynen, çok güzel. Artık lavımız var. Sonunda sınırsız taş için bir alan yapabiliriz. Şuradan sınırsız taş için alanı nereye yapsam diye düşünüyorum. Ee, bence bu taraflara yapmam daha makul olur. Bu taraflar çünkü bayağı bir boş kaldı. Koy seni bakayım buraya. Dur, önce burayı kazmak lazım. Suyu koyalım. Gördüğünüz üzere şu an sonunda cobblestone generator yapabildik. Çok güzel. Artık sınırsız taş kazabiliriz diyecektim. Yan, yanmasa keşke. Bir dakika. Buraları kapatmam gerekiyor. Kapatalım o zaman. Tamam. Ama hala yanıyor. Heh, okey. Burada biraz kasılacağım ben. Tahminimce bir üç dört stack yapınca gelirim. Tamam, bu kadar yeterlidir ya. Şimdi bakayım, sen bizim hiçbir işimize yaramaz mısın? Kirpi balığı, karpuz, balkabağı tohumu, yeşil balığı. Sen bizim bir işimize yaramazsın ya. Bakayım bir tasmaya bunlar işe yarıyor mu? Bir dakika, yok, bunlar tasmaya tutmuyor bunları. Şimdi nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum. Şurayı genişletmeye devam edelim önce bir. Aslında lavlarla dev kolonlarmış gibi şey gösterebilirim şu an. Sanki dev kolonlar varmış gibi altında ama sonuç olarak yine sıfırıncı katmanda birleşecekler. O yüzden şey fark edeceğini düşünmüyorum. Yine de yapabiliriz aslında, güzel olabilir. Bu arada Manhunt videosunu sevdiniz mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çekerken eğlendim. Biraz fazla noob olduğum için kusura bakmayın ama teknik olarak sonuçta ilk defa oynuyorum. O yüzden bir zahmet iyi oynayamayabilirim diye düşünüyorum ama normalde de noob'um zaten arkadaşlar. Siz boşverin, kafaya takmayın siz beni. Neyse, şuraları biraz daha kazalım. Yakın zamanda sanırım elmas çağına geçiş yapacağız. Pancar lazım olmaz ya. Umarım zombi köylü çıkar çünkü artık köylüleştirme, yani ufak ufak başka varlıkları adaya getirme vakti. Ekstra olarak normal köylüyle buradaki köylüyü çiftleştiri. Abi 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 sen git abi. Hay senin gibi. Hayır ya. İyi, çok da patlamamış, tamam. Buradaki toprakları alırsam ki zaten çoğu boşa gidiyor. Boşa gitmemesi için almam gerekiyor. Ama bu toprakları temizleyeyim, geliyorum. Şu kazdığımız yerleri taştan mı kapatsam diye düşünüyorum. Ee, sanırım taştan kapatayım ya. Ama böyle doğal görüntüsü ya, karman çorman olması hoşuma gitmedi de değil. Taştan kapatalım, olmadı sonra yine creeper patlatır düzeltiriz. Cidden iyi oldu. Bu arada köylüyü kaybettik. Aşağı doğru kazarken bir anda pıt diye aşağı gitti. Şimdi gelişimi şu tarafa doğru sağlayacağım. Şu podzolları da benim bir şekilde halletmem gerekiyor. Şöyle yaparsam sanırım olur ama benim küreğim nereye gitti? Kırılmış galiba. Bir dakika, bu şekilde onun podzoldan arındırmış oluyoruz. Podzolun üstünde normal canlı doğabiliyor mu bilmediğim için böyle yapıyorum böyle. Yoksa kesinlikle kesinlikle bu kadar uğraşmam. Aynen, buralarda doğmasınlar. Okey, şu tarafta doğsunlar. Bizim evin oralarda da doğmasınlar, bir dakika. Zaten direkt doğmazsa şaşarım zaten zombi.
Ee, bakalım. Neyse ben bunu kazmaya devam edeyim. Yeni bir şey olunca başlatırım zaten. Umarım bu creeper'lar gelip beni patlatmaz. Hemen şu an like atarsanız bence bir tane zombi köylü gelecek. Like atmadınız değil mi? Like atanların altına şu an bir tane zombi köylü gelecek. Şu an bir tane zombi köylü gelecek arkadaşlar. Aa, aa, hayır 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 hayır. Şaka yapıyorsun sen ya. Ah bir dakika. Lan oğlum. Aa, aslansınız lan siz. Aa ben bir dakika bunu öldürmem gerekiyor. Sen ölme. Ee, oğlum öbürünü öldürmeden heh. Tahtam var mı? Dur öldürecek beni, öldürecek beni, öldürme beni. Ee, eline şu baltayı al bakayım. Hayır hayır düşme düşme düşme. Al şu baltayı eline. Al şu kazmayı eline. Hadi bir şey al artık, bir şey al. Şöyle yeni bir şey doğmasın diye her tarafı aydınlatıyorum. Birazdan sabah olacak. Bir dakika ya. Dur kask mask bir şey yok mu? Dur. Almıyor musun sen şimdi bunu? Bunu da mı almıyorsun? Oğlum bir, birini tut lan. Öleceğim ben öleceğim. Abi yan yana dolaşmayın manyaklar. Bir tane daha zombi köylü çıkar mı diye düşünüyorum da ma- büyük ihtimal çıkmaz ya. Şimdi bir dakika ben buna kask tak. Bir dakika. Vagona oturunca mı silinmiyordu? Kask takınca mı silinmiyordu? Ee, garanti olsun ben kask taktırayım. Eline de bir şeyler vermeye çalışayım bence. Şurada bayağı bir mob birikmiştir. Ben sen bak yok olma. Geliyorum hemen bak, tamam mı? Ne olur yok olma. Bakalım fazla mı mob birikmiş mi burada? O bayağı birikmiş. Ve hepsini bir keselim şöyle. Aa burada da zombi köylü var, bir dakika. Dur. Baltam baltam baltam. Ee, yukarı git uyu hemen. Bir dakika. Seni de bir kere daha o tekneye bindireyim ben en iyisi. Bir şey de almamışsın zaten yani Allah belanı vermesin senin. Umarım tekneye binince yok olmuyorsundur ya. İsim etiketi de yok ki. İsim etiketi yapabiliyor muyum acaba? Maalesef yapılmıyormuş arkadaşlar. Ee, şimdi seni oturtturduk bu tekneye. Şöyle hemen bir geleyim. Sen burada kal bak, ne olur silinme. Şuradaki silinmiş midir acaba? Yok yok hala buradalar galiba aynen. Ee, cadım bir dakika bu cadı mıymış? Yok yok köylü bu köylü tamam. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Ee, balta yapmam gerekiyor benim. En acilinden envanterimde demir kalmamış. Ya kalmış. Oo tam şansıma üç tane.
Dikkatli bir şekilde öldürmem gerekiyor. Bir dakika, ikiye ikilik bir alan açtım değil mi? O köylüye vuracak gibi hissediyorum ya. Bir dakika, tek tek temizleyeceğim ben bunu şimdi. Köylüye vurursam tek öldürümlük canı var onun. Biliyorum onu. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi son bir tane creeper. Abi siz nereden geliyorsunuz daha? Abi bitti. Şu an o bayağı da level birikmiş ya. Ee, tekne var elimde. Şimdi bak ben bunu kırıyorum, sen bana gel. Hadi. Bin otur şu tekneye. Hadi otur şu tekneye aslanım benim be. Şimdi asıl sorum şu ki ben oraya nasıl ulaşacağım? Güzel. Abi bu bölüm çok şanslıyız ha. İki tane zombi köylümüz oldu artık. Umarım bu şansı değerlendirebiliriz. Okey, hemen yukarıya gideyim açayım. Burada X P içinde bir şey yapsam mı diyeceğim de X P zaten aşağıdan bana geliyor olması lazım, öyle değil mi? Aa, aa, aa ben neyi unuttum? Bir dakika. Tabii ki bunu unuttum. Bu itemlere bak. Hayatımda yaptığım en verimli mob farmı olabilir. Zümrüt kullanırız. Bu demet çöl parçası. Bakalım belki bir işimize yarayabilir. Temennim silinmemesi. Silinirse benim için çok kötü olur. Şimdi hadi bakalım buraları toprak kaplayalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu podzolun yayılmamasını istediğim için bunun etrafını kapatıyorum bu şekilde. Podzol buradan yayılmayacak diye umut ediyorum. Aha, exponiso. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bir dakika. He, toprak bloğu yerleştir. Birkaç tane. Tamam, hiç sıkıntı yok. Yaptık. beş yüz tane toprak yerleştirmişiz. Ama bunu kırıp kırıp yerleştirdiğimiz için bence böyle sayılmaması gerekiyor da. Neyse. Böyle yavaştan bir gece oluyor. Gece olurken biz de gidelim. Zombimizi aşağıdan getirelim bakalım. Şöyle biraz daha meşale yaptım. Gideyim de o köylüyü ben bir güzel getireyim. İnşallah silinmemiştir diyeceğim de zaten silinmemiş. Hadi gel. Şimdi sen eğer buradan düşersen gelirken harbi eşeksin. Bak düşme. Dümdüz geleceksin. Sadece bu. Yapacağın şey bu. Dümdüz gel. Dümdüz bak. Hiç zor değil, tamam mı? Aslan be. Aslanımsın sen benim ya. Kral be. Çak bir beşlik. Yok yok aman dikkat.
Ee, bunun içinde ışık yok bu arada lan. Acaba zombiyken çiftleşirler mi? Gel bakayım. Gel bakayım yavrucuğum. Aferin. Bu arada ikinizin de aynı mı? Ana şansa bak. Meslekleri aynı. Ruh eşilermiş. Okey tamam. Şu an iki tane köylümüz var. Yani iki tane yarı köylümüz var. Yarı zombimiz var. Bir sonraki bölüm bunları iyileştirmeye çalışacağız artık. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağım. E, tabi başarabilecek miyim bilmiyorum. Bunun için bize bir tane blaze çubuğu gerekiyor. Blaze çubuğunun nasıl alırım bilmiyorum. Bu arada burası da ne çabuk yayıldı lan. Bir tane kalmış. İki tane kalmış. Okey. Bunlar da yayılsın. Kapanışı şöyle yapalım. Son bir tane kaldı. Sen de yayıldığın an video biter. Bence şu an yayılacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.